Geçmiş olsun, başınız sağ olsun.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Gerçekten çok zor bizim için de sormak ama süreç nasıl gidiyor, ne yapıyorsunuz?
Çalışmaya çalışıyoruz. Yani şu dönemde kendi acımı unutup müşterilerimle ilgilenmeye çalışıyorum. Aynı zamanda zaten sıkıntılarımız var. Ofisimiz gitmiş durumda. Evden çalışmak zaten çok zor. Aynı zamanda küçük çocuğum var 1,5 yaşında. Onunla artı zor. Ama gene de elimden geldiğince zor durumda olan müşterilerime yardımcı olmaya çalışıyorum. Dediğim gibi derdimizi unutuyoruz bu durumda. Yani kendi derdimizden çok onlarla ilgilenmeye çalışıyoruz.
Kendi acımızı unuttuk, müşterilerin acısına döndük, değil mi?
Aynen öyle maalesef.
Ve hangi sorunlar daha çok geliyor size?
Daha çok hasar. Herkes daha bir an önce parasını almak derdinde.
DASK'la ilgili.
Çünkü herkes çok zor durumda olduğunu söylüyor.
Yeni bir hayat kurmaya çalışıyorlar.
Aynen öyle, işte arabasının işte perti olan var, evi, ofisi, işte gene hayatlarını kaybeden zaten çok fazla müşterimiz oldu aynı zamanda. Ben de elimden geldiğince çalışanımla birlikte yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Quick, ekonomik, pratik, anında sigorta. Quick.